Başlarken öne çıkan aracı kurum raporlarını, şirket haberlerini paylaşacağız. Öncesinde ise Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'de Hazine Müdürü Arda Coşar bizi bekliyor. Arda Bey günaydın, iyi haftalar. Neler beklersiniz yeni haftada piyasalardan?
Tabii haftanın gündeminde tabii en önemli gündem İngiltere'deki G7 ülke toplantısıydı. Burada daha önce ABD'nin istemiş olduğu uluslararası şirketler için %15 minimum kurumlar vergisi konusunda anlaşmaya varılması önemli. Gündemin en önemli maddesi şu anda bu. Akabinde de ABD Hazine Bakanı Yellen'ın dönüşte normalleşen faiz ortamının, yani daha yüksek faiz ortamının daha iyi olabileceğine dair açıklamalar Asya piyasalarında, Asya seansında doların diğer gelişmiş ülke para birimlerine karşı değer kazancıyla başlamasına sebebiyet verdi. Borsalara bakarsak da Asya borsaları karışık, ABD vadelileri yatay negatif bir görüntü sunuyor. Bugün özelde veri akışı nispeten sakin. Ürün bazında konuşursak kurlarda Euro dolar tarafı Cuma günü gelen ABD istihdam verilerinin etkisiyle beraber bir miktar yükselmişti. Ancak baktığımız zaman 1.21.80, 70 seviyelerini yukarı doğru aşamadı ve buradan gerilediğini görüyoruz ki Asya piyasalarında aşağı doğru bir açılış yapmıştı. Yani şu an daha çok aşağı yönlü bir hareket olduğunu görüyoruz Euro dolar tarafında. Direnç olarak 1.21.80 yukarıda kabul edilebilir. Destek olarak da 1.21.30 ve 1.21 seviye destek olarak kabul edilebilir. Ama görünen o ki şu anda 1.21.30 ve 1.21'e doğru bir hareket Euro dolarda görme ihtimalimiz daha yüksek gibi gözüküyor. Aynı görüntü altın içinde söz konusu. Yine Cuma günü ABD istihdam verileri sayesinde altında bir miktar kıpırdanma gördük yukarı doğru, ancak bu zayıf kaldı. Hafta başlangıcında aşağı yönlü bir hareket söz konusu olduğunu görüyoruz altın tarafında da. Orada da 1890 direnci var. Bunun aşağısında kaldığı sürece aşağı yönlü hareket bir miktar görülebilir gibi gözüküyor. Aşağıda 1875-1860 destekleri var. Buraya doğru bir hareket, ilk etapta 1875'e doğru bir hareket görürsek benim için sürpriz olmaz diye ekleyebilirim.
Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Hazine Müdürü Arda Coşar, çok çok teşekkür ederiz. Bu haftayı takip edeceğiz tabii. Açılış beklentilerini ister.